Şimdi orada o yazı yazılmış, ben onu
Belgeselin ismi o.
Çay,
Kür, çaylar anası.
Çayların anası he?
Evet. Buradan başlıyor 1500 kilometre gidiyor, Hazar'a kadar gidiyor bu.
He, doğru. Çayların anası.
Bizim Kura Nehri'nden hiçbir şey istifade edemiyoruz. Çünkü neden? Kura Nehri akıyor ama biz ona bakıyoruz.
Кура – это как кровь в жилах города, потому что без Куры представить невозможно сам Тбилиси.
İnsanlar gecə gündüz yalvarırlar Allaha ki, suyumuz belə olmasın. Kürümüzün səviyyəsi yüksək olsun, yuxarı olsun. Kür böyük sərvətdir. Kürün suyu ölü sudur.
Kür, çaylar anası.